İyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Emlak Konut Gayrimenkul hissemizden biraz bahsetmek isteyeceğim. Ee, zor bir hisse, net bir trend vermiyor. Bu bağlamda teknik analiz açısından e, zorlayıcı. Ee, benim değinmek istediğim bir konu var. O bağlamda ekranıma aldım. Şu an ekranımdaki pivotlarımız Camarilla pivot. Biraz büyütelim. Ee, üst tarafta dağılma var. Buradaki çalışma metodu daha güzel durmuş. Biraz geriye aldım. iki bin yirmili yıllar. Arkadaşlar, Camarilla pivot'ta üçüncü pivot kırılımı trend beklentisine neden oluyor. Ee, örnek gösterelim. Bakın biraz daha geri gittim. Üstteki pivotumuz kırılmadığı için yatay devam. Zayıf kapanışlar olmuş. Başka bir yılda iki bin yirmi yılında zayıf kapanışlarla başlamış. Lakin aşağıya sarktıktan sonra artık bir liralara çekilmiş. Ta ki yine kırılım gelene kadar. Kırılım geldikten sonra bir altmış sekizden iki kırk dörde ulaşmış. Bu yıllarda biraz e, zordu e, prim yapmak. iki bin yirmi bir yılına geçtikten sonra ise e, üstteki pivotumuz, üçüncü pivotumuzun üzerine atamadığından yine zayıflama. Fake yapıyor. Üstüne kapanış yapamıyor. Yine zayıflama. Ta ki iki bin yirmi iki Nisan ayına kadar. Üçüncü pivotumuz kırıldıktan sonra trend. Yeni yıla geliniyor iki bin yirmi üç yılında. Ee, üçüncü pivot altında zayıf kalmış. iki bin yirmi dört yılında pivot üstü. Net bir trendi olmasa da ivmelenmeler var. Ta ki iki bin yirmi beş yılına girilene kadar. iki bin yirmi beş yılında burada bir fake yapıyor. Üzerinde kapanış yapmış ama ertesi hafta Engulf'la seviye altına taşınmış. Haber akışı vardı burada. O etkili olmuş. Yine zayıflık. Kapanış gelemiyor. Zayıflamaya başlıyor. Şimdi burada zayıflar, yukarı gider gibi bir yorum yapmayacağım. Burada sadece üçüncü Camarilla pivotun önemini göstermek istedim. Bu yıl için iki bin yirmi beş yılına kadar on beş altmış beş üzerinde, e, kapanışlar yapamadığı sürece benim metodumda trend beklentisine giremiyor.
Trade yapacak olanlar tabi bu aralığı kullanabilir. on bir elli yedi, on beş altına sarkabilir ama bu iki pivot aralığını alırsak on bir altmış beş, on bir elli dokuz, dört liralık bir marj var. Marjlarında çok açılmış olması da tabii risk unsuru. Ee, teknik olarak da net bir durum çizemiyor. Yükselen e, diplerimiz var. Price action açısından e, trend oluşumunun bir göstergesi. Ama son dibi baz alırsak on T L'lere denk geliyor. on on bir bandına. Kapanışımız on dört otuz yedi. Yine çok yüksek bir marj. Yani net bir destek, yakın bir destek göremediğimden dolayı sadece ekranıma alma nedenim kamerayla pivotun çalışma prensibini göstermek idi. Bu bağlamda herkese saygılarımı sunuyorum. Belirttiğim gibi her zaman olacakları bilemiyoruz. Sadece strateji oluşturabilmek adına teknik analiz bize yol gösteriyor. Herkese rast gelsin. İyi akşamlar.